Mer Merhabalar arkadaşlarım. Woo! Hui! Woo! Bugün LOL bebek foto açıyoruz. E, bundan LOL bebekli sesleri var herhalde açalım. Oo! Birincisi de öldü. Oo, bunu bantlamışlar. Ay arkadaşlar ne kadar zormuş bu. Aa, aa. Arkadaşlar şuna baksanıza. Ay alamadım gitti. Arkadaşlar ders açıldı. Hadi hadi deneyelim. Ne diyoruz? He. Hadi deneyelim. Ay çok heyecanlanıyorum. Çok hızlanıyorum demek. Ay katlamışlar. Yapmışlar. Şunu etmişler. Kötü yapmışlar. Evet etmişler. Ay bundan ne çıkacak? Aa, üstleri çıktı. Üstleri. Arkadaşlar bakın birinci üst böyle. Gördünüz mü? Ay ne kadar iyi. Ne kadar güzel. Aa, bak. Bakın bakın şuna bakın. Allah'ım. Buna bakın. E şimdi de şuna baksanıza ne kadar güzel. Hadi şimdi diğer paketi açalım. İçinde bir şey var mı? Yokmuş. Bantların içinde kesin. Aa, bunun içinde bir şey var arkadaşlar. Duydunuz mu sesi? Kesin duydunuz. Ay şunu açalım. Aa, bantlı. E bunlar ayakkabılardı. Herhalde. Ay arkadaşlar bunun açması ne kadar zor. Kesin kırk tane bant var. Allah'ım. Şunu çekeyim de. He. Aldı. Şi, ay.
Ay. Ay. Arkadaşlar bu kadar zor bir şey olamaz ya. Ya bu ne kadar zor. Ya nasıl yapmışlar bunlar bunları? Ya nasıl yaptılar? Ya bunları nasıl yaptı? Ya. Arkadaşlar. Ay şunlar görüyor musunuz? Pabuçlara bak. Abo çok güzel. Ay şurada bir çıkartamadım. Arkadaşlar şunu eli çıkartabilir misiniz? Like atın hemen belki daha sonraki videodaki daha bakın şimdi açışımdaki ayakkabıları güzel. Ne bakın arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Hadi öteki bant paketini açalım. Bakın bu da böyle bir şey ama paketini açınca göreceğiz bakalım nasılmış. Uy çok heyecanlıyım, siz de canlısınız değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ya bunun olması ne oluyor bu şimdi? Allah Allah. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Allah Allah. Hiç ama hiçbir şey yok. İyi mi, ben bunu nasıl yapacağım? Heh. En sonunda birinci bantı açtım. Uy. Arkadaşlar. Şu botların güzelliğine bakar mısınız? Abo. Şunları bir çıkartayım da size gösterelim arkadaşlar. Ay. Öteki nerede? Nerede bu? Aha. Öteki nerede? Allah'ım. Nerede bu? Arkadaşlar gördünüz mü?
Arkadaşlar, şu botların güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi? Şunlara bakın. Abo. Hadi şimdi. Burada bir şey var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Herhalde lol bebek ama kutunun içinde arkadaşlar. Bakın. Evet. Belli ki. Aa, burada bebekler var. Evet. Kardeşler burada. Ya ama bunlar gözlükleri olacak. E, gözlüksüz o hayatta olmaz. Ya tabii ya. Buydu. Arkadaşlar, ay bunun bantı da ne kadar zormuş. Ta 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 ta. Sonun en sevdiğim paketler de geldi. Hoye hoye hoye. Aa, işte geliyor, geliyor. Arkadaşlar. Aa, bir tanesi geliyor. Ay. Aa! Geldi. Arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Gördünüz mü? Abo. Burada bir tane daha var. Aa! Geliyor. Arkadaşlar. Abo. Ay! Geldi. Ay ay. Şunun güzelliğine bak, gördünüz mü? Çok efsane değil mi? Hadi şimdi bebekleri açalım. Ay acaba bebek hangisi? Çok heyecanlıyım. Aa! Arkadaşlar! Şunun şanslılığına bakın. Ne şanslıyım. Bakın. Şuna bakın. Hadi şimdi öteki bebeği açalım. Abo! Arkadaşlar! Şuna bakın.
Tamam, hadi giydirelim. Bununkini belli ettim yani. Belli. Evet arkadaşlar. Bakarsanız bu üst bunun olacak sanırım. Sanırım. Ay Allah. Bu nasıl giydirecek be? Ay! Bu çok zor giyiniyor. Nasıl bir üst bu ye?
Bitmedi.
Gelmeyeyim mi? Melis videosu iki şurada bir ben böyle şey olduğu için de ekler çıkıyor. Beş milyon videosu.